Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: El fitnetu naimetun la'anallahu ala men yuqizuha. Fitne uykudadır. Fitneyi uyandırana, fitneyi fesadı çıkarana Allah lanet etsin. Gördünüz mü? Kendisine yapılan hiçbir şeye beddua etmeyen rahmet peygamberi millete fitne ve fesat pompalayanlara, fitneyi uyaranlara lanet ediyor. Allah lanet etsin diyor. Çünkü fitne yıkıcıdır. Fitne mahvedicidir. Kur'an-ı Kerim'de de zaten biliyorsunuz. El fitnetu eşeddu minel katl. El fitnetu ekberu minel katl. Ayrı ayrı iki ayette böyle diyor. Fitne adam öldürmekten daha beterdir. Fitne adam öldürmekten daha kötü bir şeydir. Adam öldürmek çok çirkin bir şey. En büyük günahlardan. Ama fitne öyle bir manevi yangındır ki aslında hem maddi hem manevi yangındır. Her şeyi yakıp kül eder. Her şeyi mahveder. Fitne yeri gelir insanın mukaddesatını da alır götürür. Vatanını, milletini, dinini, diyanetini, namusunu Allah korusun. Bir kere fitne yangınları çıktığı zaman o yangınların nerede duracağı belli olmaz. Neyi götüreceği de belli olmaz. Onun için Peygamberimiz her türlü fitneden sakındırmıştır. Hep yapıcı olmayı telkin etmiştir. Hep düzeltici olmayı tavsiye etmiştir. Yıkıcı değil, yapıcı olmak gerekiyor. Fitneyi körükleyici değil, kaosu tetikleyici değil, kaosçulara, fitnecilere en ufak bir destek veren değil, fitneleri, fesatları, maddi manevi yangınları söndürücü olmayı hep tavsiye etmiştir. Dinimiz bunu emrediyor. Fitne birilerinin bugün en büyük silahıdır. Maddi olarak karşımıza çıkamayanlar fitne silahına, kaos silahına, birbirimize düşürme silahına sarılmışlardır. Yani kalleşçe silahlara sarılmışlar.